Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlar konusunu göreceğiz. Ders notlarını okulumuz web sitesinden indirebilirsiniz. İlk önce fonksiyon nedir sorusuna cevap vereceğiz. Sonra fonksiyon nasıl tanımlanır, parametresiz fonksiyonlar nasıl kullanılır, parametreli fonksiyonlar nasıl kullanılır ve değer döndüren fonksiyonlar nasıl kullanılır, bunları göreceğiz. İlk önce fonksiyon nedir? Bunun bir tanımını yapalım. Fonksiyonlar belirli işlemleri gerçekleştiren kod bloğudur. Yani biz fonksiyonun içerisine çalıştırmasını istediğimiz kodları yazacağız ve fonksiyonu çağırdığımızda o fonksiyon içerisindeki yer alan kodlar icra edilecek. Yani bir kod paketi gibi düşünebilirsiniz. Belli bir işlemi yerine getiren kod paketi gibi düşünebilirsiniz. Fonksiyonlar tanımlandıktan sonra istediğimiz kadar kullanabiliriz. Şimdi bir fonksiyonu program içerisinde kullanabilmek için fonksiyonu programımızın üst tarafında tanımlayacağız. Alt kısmında ise fonksiyonu çağıracağız. Fonksiyonları ikiye ayıracağız arkadaşlar. Parametresiz fonksiyonlar ve parametreli fonksiyonlar. Bunlar şu anda size yabancı gelebilir ama örnekleri anlatınca daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ilk önce parametresiz fonksiyonlardan başlayalım. Parametresiz fonksiyon nasıl kullanılır, nasıl tanımlanır, bunları öğrenelim. Parametresiz fonksiyonların kullanımı. Bu tür fonksiyonları tanımlarken fonksiyon ismi yanındaki parantez içerisine parametre girilmez. Fonksiyon içerisinde yer alan komutları icra eder. Şimdi burada bir fonksiyon yapısını görüyorsunuz. Fonksiyon tanımlarken def ifadesini kullanacağız. Def diyeceğiz. Yanına fonksiyonumuza bir isim vereceğiz. Bu bizim belirlediğimiz bir isim olacak. Bir yanına parantez açıp kapatıp iki nokta üst üste koyup altına da bu fonksiyonun çalıştırılmasını istediğimiz kodları yazacağız. Burada fonksiyon isminin yanındaki eğer parantez boş ise, içerisinde herhangi bir şey yok ise bu parametresiz fonksiyondur. Şimdi örnek yapalım. Hemen sağ tarafta örneğimizi biraz yakınlaştıralım. Bakın burada selamla adında bir fonksiyon tanımlayacağız. Hemen tanımlayalım. Def diyoruz. Yukarıda tanımlanır ve fonksiyon tanımlama def ifadesiyle başlar. Def selamla. Parantez açıp kapatıyoruz. Parametresiz fonksiyon nerede anladım? Çünkü fonksiyon isminin yanındaki parantezin içerisinin boş olduğunu görüyorsunuz. Sonrasında print diyoruz. Bu fonksiyon neyi çalıştırsın? Artık fonksiyon içerisine yazıyorum. İki nokta üst üste koyduğum için zaten girintili olarak fonksiyon içerisine yazıyor. Bu girintinin sebebi şuydu. Yani bu fonksiyonu çalıştıracağı kodlar bu girintide olanlar çalıştırılacak. Print merhaba hoş geldiniz desin. Hoş geldiniz. Yani bu fonksiyon bu komutu çalıştıracak. Bir tane daha yazalım. Print merhaba Python diyelim.
Evet. Bu fonksiyon şu iki satır çalıştıracak. Peki fonksiyonumuzu yukarıda tanımladık. Bakın tanımlama defle başlıyor. Bu fonksiyon. Şimdi fonksiyonumuzu çağırırken sadece ismini kullanmamız lazım. Yani selamla ismiyle çağıracağız. Ve fonksiyonun parantezini açıp kapatıyoruz. Bu parametresiz bir fonksiyon. Bir çalıştıralım ve sonucu görelim. Bakın fonksiyonu çağırdık. Neyi çağırıyor? Selamla ismindeki fonksiyonu. Çağırdık. Bu fonksiyonu çağırdığımız zaman da içindeki kodları yerine getirecek. Asıl program çalışan kısmı burası. Bir daha çağıralım. Bakın bir fonksiyonu tanımladıktan sonra istediğiniz kadar çağırabilirsiniz demiştim. Birinci defa çağırdık. Bir daha çağıralım. Hatta 4 defa çağıralım. Selamla fonksiyonu çağır, çalıştır. Selamla fonksiyonu çağır, çalıştır. Yani selamla fonksiyonu çağıracak ve çalıştıracak. Parametresiz fonksiyon. Tekrar F5 tuşuna basalım bu sefer. Bakın. 1, 2, 3, 4. 4 defa çağırdığımız için 4 defa içindeki kodları icra etti. Mantığı bu kadar basit. Şimdi fonksiyonumuzu sadece bir tane fonksiyon mu tanımlayabiliriz? Hayır. İstediğimiz kadar tanımlayabiliriz. Def diyelim. Mesela menü yaz diye bir fonksiyonumuz olsun. Bu menü yaz fonksiyonu benim hazırlamış olduğum bir menü yazacak. Yine parametresiz fonksiyon. Bakın parantezin içerisi boş. Şöyle print diyelim. 3 tane tırnak ekleyelim. Ve menümüzü oluşturmaya başlayalım. Tab tuşuyla ileri aldım. Seçenek 1, 2, seçenek 2. Şunu kopyalayayım. 3, 4. Evet, 3 tırnağımızı kapatalım. Bakınız fonksiyonumuzu tanımladık. Peki bu fonksiyonun adı ne? Menü yaz fonksiyonu. Menü yazı çağırınca ne olacak? Buradaki print ile yazılan menüyü bize gösterecek. Bakın selamla dedik. Bir kere bunu çağıralım. Bir kere de menü yaz fonksiyonu çağıralım. Y'si büyük, yani yukarıdaki gibi yazmam gerekiyor. Çalıştıralım. Ne göreceğiz? Bir bakalım. İlk önce selamla fonksiyonu çağırdığı için buradaki kodları çalıştırdı. Sonra da menü yaz dediğimiz için burayı çalıştırdı. Ben bu menüyü istediğim kadar çağırabilirim. Menü yaz diyerek istediğim kadar çağırabilirim. Bir fonksiyon tamamladıktan sonra istediğiniz kadar çağırabilirsiniz.
Bakın iki defa çağırdığım için iki defa yazdı. Bir de diyelim ki fonksiyon içini güncellediniz. Yeni bir seçenek eklediniz. Seçenek 5 diyelim. Bir daha çalıştırdığımızda ne olacak? Menü yazın, yani bu fonksiyon çağrıldığı yerlerdeki içerik de güncellenecek. Bu güzel bir özellik arkadaşlar. Yani diyelim ki 1000 yerde kullandınız. Bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Bunu bütün programın yani fonksiyonun kullandığı her yerde güncellenmesini sağlayabilirsiniz. Bu da fonksiyonların bir avantajı. Başka bir fonksiyon tanımlayalım. Mesela def diyelim. Yandaki örnekten bakarak birden 10'a yazan birden 10'a kadar sayıları yazan 10'a kadar yazan sayıları oluşturan bir fonksiyon yazalım. For x in range, birden 10'a kadar sayıları yazan şöyle olması lazım. Evet. Bu fonksiyon da birden 10'a kadar sayıları yazacak. Daha karmaşık kodlar da yazabilirsiniz tabii ki. Basit olması açısından böyle kodlar yazıyorum. Bakın fonksiyonu hemen selamların üzerinde çağırayım. Yani nerede çağırırsanız orada icra edilecek. Birden 10'a yaz. Fonksiyonu çağırdım. İlk önce hangisi çalışacak? Birden 10'a yaz. Sonra selamla, sonra iki defa menü yaz. Fonksiyonları çağırıp çalıştıracağız. İlgili fonksiyonları gidip, yani sırasıyla sırasıyla ilgili fonksiyona gidip içindeki kodları çalıştıracak. Bakınız birden 10'a kadar sayıları yazdı. Sonraki sıradaki fonksiyonu selamla, selamla fonksiyonu çağırdı ve yazdı. Daha sonra menü yazıda iki defa çağırdığım için iki defa menü yaz içindeki fonksiyon içindeki kodları çalıştırdı ve sonucu gördük. Evet. Bu şekilde fonksiyonları yukarıda tanımlayacaksınız. Ondan sonra aşağıda istediğiniz fonksiyonu istediğiniz sırada istediğiniz kadar çağırabilirsiniz. Şimdi şurayı sileyim arkadaşlar. Temizledim sayfamı. İki sayıyı toplayan parametresiz fonksiyonu oluşturalım. Def topla diyoruz. Fonksiyonun adı topla. Parametresiz. Parantezlerin içi boş olduğu için. Kullanıcıdan a sayısını isteyelim. Int input işte a sayısını giriniz diyelim.
Sonra B diyelim. Şöyle kopyalayarak yapıştırarak daha zamandan tasarruf edebilirim. Evet. B diyelim şuraya. B sayısını giriniz. Sonra bunların sonucunu bulalım. Toplama sonucunu. Sonuç eşittir A artı B diyoruz. Print sonuç diyerek de fonksiyonu en son adımda sonucu yazdırmasını isteyelim. Fonksiyonumuzu tanımladık. Artık çağırabiliriz. Çağırırken def parametresini kullanmıyoruz. Def ifadesini kullanmıyoruz. Sadece fonksiyonun adını yazacağız. Topla. Çağırdım. Bakalım ne olacak? Topla fonksiyonu çağıracak. Benden A ve B sayılarını isteyecek. 54, 32, sonuç 86 olarak gösterdi. Peki ben bu fonksiyonu istediğim kadar çağırabilir miyim? Evet, çağırabilirim. Şöyle ki mesela Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V yapalım. 3 defa çağırdım. 3 defa çağırdığım için her seferinde topla fonksiyonu çağırıp benden A ve B sayılarını isteyip sonucu hesaplayıp gösterecek. Tekrardan bakalım. İlk önce birinci fonksiyonumuz, yani ilk defa çalışacak olan topla fonksiyonu A sayısını istiyor. 6, 5. Bu sefer ikinci sıradakine geldi. 5, 5. Üçüncü sıradakine geldi. Hemen onlara da girelim. 4. Yani boşluk tuşuna bastım için sonuç hata aldım. Evet. Bu şekilde fonksiyonunuzu tamamladıktan sonra istediğiniz kadar çağırabilirsiniz. Bir fonksiyon daha yapalım. Tek mi çift mi olduğunu bulan, bir sayının tek mi çift mi olduğunu bulan programın fonksiyon halinde tanımlayalım. Tek çift ismi olsun. Parantez açıyorum. Parametresiz fonksiyon. Bakın bunlar yukarıda tanımlıyoruz, aşağıda çağırıyoruz arkadaşlar. Sayı eşittir int input sayı giriniz diyelim. Kullanıcı sayı girecek burada. Evet. Sonrasında kalanı hesaplayalım. Kalan eşittir sayı mod 2. Sayı mod 2 neydi? 2 ile bölümden kalanı vereceğiz. Eğer kalan if eğer kalan eşittir 0 ise bu sayı çifttir arkadaşlar. Print çift diyelim. Else, yani değilse nedir? Print, yani 2 ile bölümden kalan 0 değilse sayı tektir arkadaşlar. Şimdi fonksiyonumuzu tanımladık. Yukarıda iki fonksiyon tanımladım. Birisi toplama yapıyor, birisi tek mi çift mi diyebiliyor. Siz fonksiyon tanımladıktan sonra ister kullan ister kullanmayın. Bu size kalmış. Ben mesela şimdi sadece tek çift fonksiyonunu kullanmak istiyorum.
Evet, çalıştıralım. Bakın topla yukarıda hazır bekliyor ama çağırmadığım için çalışmayacak. Sadece tek ve çift fonksiyonu çağırdığım için bu çalışacak arkadaşlar. Bu fonksiyon çalışacak. Bir sayı giriniz 6 çift dedi. Bir daha çalıştıralım. Hatta iki defa çağıralım fonksiyonumuzu. 8 çift, 9 tek. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Diyelim ki topla fonksiyonu da çağırmak istiyorum. Biraz önce çağırmamıştım. Şimdi çağırıyorum. Yani fonksiyonları tanımladıktan sonra yukarıda istediğiniz kadar çağırabilirsiniz. İster çağırmazsınız. Bu size kalmış. Birinci fonksiyonumuzu çağırdık, yaptık. Tek çift fonksiyonu ikinci sıraya geldi. 3. Bu da tek dedi. Şimdi toplama işlemine geldi sıra. 6, 3. Evet. Bu şekilde fonksiyonları tanımlayıp istediğiniz kadar çağırabilirsiniz. İsterseniz çağırmazsınız. Bu size kalmış bir durum. Siz de toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini yapan fonksiyonları kullanabilirsiniz. Parametresiz fonksiyonlar bu kadar. Parametresiz olduğunu nerede anlıyoruz? Tekrar edecek olursak. Fonksiyonu tanımlarken, def ile tanımlarken fonksiyon isminin yanındaki parantez içerisi boş ise bu parametresiz fonksiyondur. Fonksiyonları yukarıda tanımlıyoruz. Aşağıda ise istediğimiz kadar, istediğimiz sırada, yani nasıl isterseniz, hangi fonksiyonu çağırmak istiyorsanız onun ismini yazmanız yeterli. İsmini yazıp çağırdığınızda yine, yani fonksiyonu çağırırken yine fonksiyonun parantezlerini açıp kapatmayı unutmuyoruz. İlgili fonksiyona gider ve o fonksiyonun içindeki kodları çalıştırır. Yaptığı tek şey bu. Parametresiz fonksiyonlar bu kadar.